Sayın Valim, Sayın Vali Yardımcım, değerli Belediye Başkanım, değerli e, il müdürlerim, değerli basın mensupları. Kısaca hemen evde sağlık hizmetleriyle başlayıp koordinasyonun nasıl olacağına dair bir sunumumuz var. Teşekkür ederim şimdiden. Bugün imzalayacağımız olan protokolün adı Evde Sağlık, Bakım ve Sosyal Destek Hizmetlerinin İşbirliği İçerisinde Yürütülmesine Dair Protokolü imzalamak için burada bulunmaktayız.
Değerli başkanım, çok değerli, değerli çalışma arkadaşlarım. Malumlarınız özellikle gelişmiş toplumlarda modernitenin de getirdiği, az önce arkadaşımızın, hocamızın bahsettiği ailelerin artık daha küçük, daha dar çerçevede çekirdek tanımıyla ifade edilmeye başlanması, büyüklerin artık bir, bir anlamda da e, küçüklerin bakamamaz hale gelmesi sebebiyle de kendi başlarına bırakılmış pozisyona düşmeleri, özellikle e, devletimizin üzerine bu evde bakım gibi sosyal hizmetler anlamında ailelerin daha çok korunması ve kullanılması anlamında bir zorunluluk ve vazife yüklenmiş konumunda. Adeta devletimiz bir evlat vazifesini yapar gibi evlatların yapması gereken vazifeleri, hizmetleri yapmak noktasında gerçekten takatinin üzerinde bir çalışmayla ciddi faaliyetleri, ciddi hazırlıkları, ciddi emeği ortaya koyuyor. Ben şunu memnuniyetle ve şükranla devletimize ifade etmek isterim ki özellikle Avrupa'nın da çok önüne geçer mahiyette sosyal hizmetler anlamında, yani aklınıza gelecek her türlü yardım tertibinde devletimiz biliyorsunuz son dönemde yetim çocuklarımıza da yardımı yine devlet kapsamına almakla açık hiçbir nokta bırakmadan özellikle dezavantajlı ve ihtiyaç sahibi kesimlerin tamamını devlet yardımı kapsamına almış bulunmaktadır. Devletimizin Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı bünyesinde yaptığı bu hizmetlerin ötesinde malumlarınız mahalle idare birliklerimiz, belediyelerimiz de çok ciddi anlamda ihtiyaç sahibi aileleri, onların hastalıklarında hastanelere götürmeleri, dışarıda gezintiler, gezintiye tabi gezdirmeleri, diğer desteklerle birlikte hakikaten çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Bu protokolün amacı zaten yapılan bu hizmetleri bir anlamda bir çerçevede, bir, bir koordinasyon çerçevesinde aynı elden bir elden yürütür gibi e, mükemmel bir şekilde yürütmektir. Benim yıllardan beri uyguladığım, yaklaşık üç dört yıldır uyguladığım bir husus vardır. Özellikle Sosyal Yardımlaşma Vakfımızın personeli aileye ziyaretine gittiğinde bu ailenin sadece yardımla ilgili değil, bütün ihtiyaçlarını, hangi alanda ihtiyacı varsa, evde bakımdan tutun ta evde sağlık hizmetlerine kadar her türlü yardım, yardımı zaten biz e, koordine ediyorduk. Onu ilgili kurumlara o anlamda yönlendiriyorduk. Ama bu çerçevede yapılan protokol hem devletimizin kurumları arasındaki hem zorunlu hem de ihtiyaca bağlı, ihtiyaca dayalı e, Gönüllü birlikteliği inşallah faaliyete ve hayata geçirmiş olacak. Bundan böyle Uşak'ta, yani Uşak merkezinde ama bunun daha ötesinde de e, Uşağımızın köylerini de kapsayacak şekilde ki onu Aile Sosyal Politikalar e, Bakanlığı'na sunacağımız bir projeyle de onu inşallah gerçekleştireceğiz. Köylerde de ev, evde bakım ve evde sağlık hizmetlerini vermek üzere de Uşak'ta Uşak'ı kapsayan bir çalışmayı inşallah faaliyete geçirmiş, hayata geçirmiş olacağız. Bu, bu protokol çerçevesinde hem belediyemizin yaptığı hizmetleri tebrik ederek başlayarak, başlayarak başkanımıza ve diğer çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İnşallah e, ben şunu çok yaşadım. Yani bir insanın, özellikle ihtiyaç sahibi bir insanın yardım almak amacıyla da olsa devletin kapısına gitmesi çok eziyet verici ve onu zor durumda düşürücü bir durumdur. Bunu herkes bunu ailesinde de yaşamıştır. Biz insanın ayağına gitmekle onun bu e, psikolojik durumunu düzeltmeli ve onu hiçbir şekilde devletimizin ayağına gelmek mecburiyetine bırakmadan biz haberdar olarak ayağına gitmeliyiz ve onun ihtiyacını, onun talebini çözmeliyiz diye değerlendiriyorum. Tebrik ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Uşağımıza ve memleketimize inşallah faydalı olur. Sadece burada maddi çıkarı değil, maddi menfaati, maddi faydalı değil ama vatandaşlarımızın yapacakları hem devletimize hem devlet idarecilerimize, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bu faaliyetleri hayata geçiren Başbakanımız ve diğer bakanlıklar, bakanlarımızın değerli çalışanlarına edecekleri bir hayır dua bizi fazlasıyla memnun edecektir. Bu anlamda teşekkür ediyorum. Sizler de inşallah bunun duyurulmasına katkı sağlayacaksınız. Uşağımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sayın Valim, değerli daire müdürü arkadaşlarım, Sayın Vali Yardımcım, değerli basın mensubu arkadaşlarım, öncelikle sizi saygıyla selamlıyorum. Burada kurumlar arası bir işbirliğini şimdi gerçekleştireceğiz. Sayın Valim de ifade ettiği gibi zaten her kurum kendi alanında hizmet veriyor. Uşak Belediyesi olarak biz de evde temizlik hizmetinden tutun, ihtiyacı olan vatandaşların evlerinin bakımı, e, tamirat, tadilat, çatı e, ve diğer ihtiyaçların giderilmesi konusunda hizmet veriyoruz. En son noktada yangın geçiren kardeşlerimizin de bu zararlarının karşılanması anlamında biz sosyal belediyecilik olarak gerekli hizmetleri yapıyoruz. Hem Aile Sosyal Politika İl Müdürlüğümüz hem Halk Sağlığı Müdürlüğümüz de sağlık anlamında ve sosyal destek anlamında hizmetleri götürüyorlardı. Ama şimdi güzel bir noktaya geldik. Bir elin nesi var, iki elin sesi var e, mucibince ve ortak akıl çerçevesinde birlikte koordine olarak bu hizmetleri götüreceğiz. Ben e, öncelikle bu toplantıya teşriflerinizden dolayı size teşekkür ediyorum. Sayın Valimin de ifade ettiği gibi bunu kamuoyuna iletme, halkımızla paylaşma anlamında da desteklerinizden dolayı size teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Evet, geç.
Tamam mıyız arkadaşlar? Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kart istiyor musunuz?
Nereye gidiyor?
Şunu da
yetmiş dokuz, yüz altmış
Sayın Valim.
Evet, evet. Allah hayırlı uğurlu etsin. Evet. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Hayırlı olsun.
Özellikle yani sizin burada katkınızı çok ciddi anlamda önemsediğim husus şudur. Bizim ulaş ulaşamadığımız, bilemediğimiz, tanıyamadığımız, vakıf olamadığımız ihtiyaç sahibi hangi alanda olursa olsun mutlaka bir şekilde sizin marifetiniz, sizin eliniz olursa bize ulaşması bizim anlamda, açımızdan çok önemli. Bu anlamda bizi eğer eksik bırakmazsanız seviniriz. Size çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız için de.
Sayın Valim, size sunum için.
Tamam mı?
Sayın Valim. Biraz müsaade edin de bizi çekelim. Bu kadar yakına girmeye gerek yok.
Tamam, alabiliriz mi?
Tamam mıyız arkadaşlar? Teşekkür ediyoruz.
Ben kendim almıyorum, takip ediyorum. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Eline sağlık. Ayağına sağlık.